Şimdi sıra geldi ekmek yapmaya. Dağ köylerinde, özellikle Fethiye'de Yörüklerin hep yaptığı bir ekmek vardır. Bazlama ya da köy ekmeği.
Evet.
Artık hangisini derseniz biz şimdi bu güzel köy ekmeğini yapacağız. Esma ablacığım, malzemelerimiz neler?
Unumuzu katıyoruz.
Tamam.
Tuzumuzu, ekşi mayamızı, sonra da suyumuzu.
Sonra da suyumuzu.
Yani katkısız.
Ve bir güzel yoğuracağız.
Evet.
2-3 yemek kaşığı tuz ilave ettik.
Evet.
Ekşi mayamız var. Ekşi maya nedir? Hemen ondan da bahsedelim. Önceden yoğurduğumuz ekmeğin hamuru.
Evet.
Şimdi yeni yoğuracağımız ekmeğe katıyoruz. İşte bu hamur da ekşi maya olarak isimlendiriliyor.
Şimdi suyumuzu katacağız.
Tamam. Hey maşallah, hey maşallah Esma ablacığım, koca leğeni nasıl da yoğurdunuz. Tebrik ediyorum gerçekten. Mayalı ekmeğimizin artık hamuru hazır.
Evet.
Şimdi hemen fırına atacak mıyız yoksa dinlenecek mi?
Dinlenecek, kabaracak.
Ne kadar dinlendireceğiz?
2-3 saat.
O 200 saat bayağı da o zaman kabaracak.
Evet. Bundan kabaracak, döşeyeceğiz. Tekrar bir de daha kabaracak.
Ha, yer mayası gelecek.
2 saat kadar da, 2 saat, 1 saat kadar da.
Oo,
Ondan sonra fırına pişmeye.
yalnız kolay kolay olmuyor bakın. Özellikle burası doğal ürünleriyle meşhur, doğal ekmeğiyle meşhur. Marketten gidip ekmek alma kültürü yok burada. Bakın şimdi 2-3 saat bekleteceğiz, kabaracak. Sonra bezeleyeceğiz. Bir de yer mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Lezzetli ekmek yemek o kadar kolay değil.
Evet.
O yüzden bir 6 saatimiz var bu ekmeği yemek için. O zaman biz şimdi mayalanmaya bırakalım.
Evet.
Ve bir 2-3 saat sonra kabarmış haliyle tekrar buluşalım. Sabahleyin başladığımız, yoğurduğumuz, mayalarını beklediğimiz artık ekmeklerimiz fırına girmeye hazır. Bakın 5-6 saattir mayalanmasını bekliyoruz. 3 saat hamuru yoğurduk, mayalanmasını bekledik. Sonra bezeler haline getirdik, yer mayasının gelmesini bekledik. Havayı kararttık, akşam yemeğinde taze taze ekmeklerimizi yiyeceğiz. Esma abla, hadi atalım artık ekmeklerimizi fırına. Yardım edeyim mi? Hey maşallah, hey maşallah. Harikasınız gerçekten. Ekmeklerimizi şimdi fırına koyduk. Ne kadar da pişer?
6-7 dakikada pişer.
6-7 dakika bekliyoruz o zaman. Sonra odun ateşinde pişen bu güzel köy ekmeklerimizi yiyeceğiz. Yaklaşık 6-7 dakikada ekmeklerimiz pişti. Uf, nasıl da şiştiler, nasıl da şiştiler. İnanılmaz. Aman Allah'ım. İşte ekşi mayadan yaptığımız köy ekmeği.
Mükemmel görünüyor. Çayımı alayım şöyle. Çok sıcak ama nasıl da şiştiler böyle ya. Şöyle bakın orta. Ah, elim yandı. Anam çok sıcak. Tabii fırından yeni çıktı. Fırından yeni çıkarca ah, birazcık soğusun. 3-5 dakika soğutalım. Sonra tadına bakalım. Tadına neyle bakılıyor? Bakın arkadan tabaklar geliyor. Tereyağı mı dersiniz? Tulum peyniri mi dersiniz? Bakın kaldığımız bu güzel otelin en büyük özelliği ürünlerinin doğal olması. Ekmeğimiz nasıl köy unundan, nasıl glutensizse peynirleri, tereyağları da çok özel. Mesela bu tulum peyniri burada özel koyun derisinde yapılıyor. Çok lezzetli gerçekten. Sabah kahvaltısında yiyorum. Çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ve tereyağı da doğal köy tereyağı. Yani buraya geldiğinizde tamamen organik ürünlerle besleneceksiniz. Şimdi ekmeğimizi böldüm. Bakın nasıl pamuk gibi kabarmış. Şöyle tulum peynirimizi alıyorum ve tadına bakıyorum. Gerçekten ekmek o kadar leziz ki. Ben şimdi oturup bu ekmekleri yiyeceğim. Peynirleri, tereyağları yiyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.